bir Haziran Pazar. Aklının izini süren Peygamber, Hazreti İbrahim. Her peygamberin diğer peygamberlerden bir dostu vardır. Benim dostumsa atam ve Rabbimin dost edindiği İbrahim'dir. İbrahim aleyhisselam içinde yaşadığı toplumun inanç sistemlerini sorgulayan bir insandı. O dönemde insanlar putlara ve gök cisimlerine inanıyor, mevsimlerin, gece ve gündüzün putlar sayesinde oluştuğunu düşünüyorlardı. Ancak bu durum İbrahim aleyhisselamı tatmin etmiyordu. Gece parlayan bir yıldızın ve ayın bütün ışıltısına rağmen gündüzün yok olduğunu fark etmişti. Aynı durum, gündüz etrafı aydınlatan güneşin akşam yok olması için de geçerliydi. İbrahim aleyhisselam tüm bunları görüp düşündükçe toplumunun taptıklarını sorguluyordu. Her şeyin bir yaratıcısı olmalıydı. O olmazsa kainatı kim idare edecekti? İşte bu şekilde tabiatı gözlemleyerek akli sonuçlar çıkaran İbrahim aleyhisselam, yavaş yavaş gerçeğe ulaşıyordu. Nihayet Kur'an'ı ifadeyle, ben Hakk'a yönelen birisi olarak yüzümü gökleri ve yeri yaratana döndürdüm. Ben Allah'a ortak koşanlardan değilim dedi. Böylece aklı ve gönlüyle Allah'ın varlığı hususunda mutmain olan İbrahim'e ilk vahiy, aklıyla gerçeğe ulaşmasının ardından indirildi.